Arkadaşlar tekrar merhaba. Kaptan Kripto kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sistem tanıtacağım. Ee, özellikle tanıtımım ücretli olacak fakat biz zaten bu sistemi iki gün önce Telegram kanalımızda sunmuştuk. Ee, T R X A P P O R G sistem. Ee, biz zaten Telegram kanalımda tanıttığımızda yüz T L'lik bir limit koymuştuk sisteme. Ee, şimdi de yüz T L'lik bir yatırım yapmamız istendi. Şunu belirtmek istiyorum. Büyük ihtimalle bu eski bir admin arkadaşlar. Neden eski bir admin olduğuna inanıyorum, onu da göstereyim. Uzun zamandır hem video başlığı açıklaması ve e, video kapağı veren e, admin gelmiyordu ve bu sebeple düşünüyorum. Bir de sistemini uzun götürmek istediğini planladığını anlıyorum. Bunu da nereden? yirmi T L'lik minimum çekim limiti koymuş. Bundan anlıyorum sistemin. Günlük çekim limiti sistemin arkadaşlar yüzde yirmi ya. Ben bu düşüncelere bu yüzden sahip oluyorum. Bir de e, özellikle takım bölümünde referans gelirinde arkadaşlar şu an benim yirmi kişim var. Şunu şurada belirtmek istiyorum. E, referans geliri olarak tanıtımcıları korumak istediğini anlıyorum. Bunu da nereden anlıyorum? E, level bire yüzde on iki, level ikiye yüzde iki ve level üçe yüzde bir vermiş. Bu sebepten dolayı sistemin uzun gideceğini tahmin edebiliyorum. Fakat biz yine de stratejimizi hiçbir zaman bozmayacağız. Günlük e, kazanç oranı bunun yüzde yedi. Bizim stratejimize de uygun. E, bize para kazandırabilir. E, fakat bu yüzden biliyorsunuz bu tür sistemler yüksek yatırınca e, paraya el koyar. Şöyle bu sistemler arkadaşlar bilginiz olsun, yatırım yaptıktan yirmi dört saat sonra geliri alabiliyorsunuz. Yani hemen yatır yatırmaz çekim yapabiliyor, yapamıyorsunuz. E, bu videonun bir de ikinci videosu olacak. Ödeme kanıtı videosu. E, bunu da belirtmek isterim sizlere. Normalde benim burada yüz T L eksik bir yatırımım vardı. Biliyorsunuz bir elzem bir durumum vardı. O yüzden yatırım yapmayı unutmuştum bu sisteme. E, dün akşam yatırım yaptım. Şimdi tekrar sizlerle birlikte bir yatırım yapacağım sisteme. E, şunu da belirtmek istiyorum. Bakın burada bu temel yatırım kazanç oranları, bir de burada döngüsel var. Döngüselde girmenizi istemiyorum. Çünkü neden? üç günlük yüzde dört ile yüzde altıya kadar veriyor ve yetmiş günlük yüzde yirmi üçten başlıyor. Bu bize uygun değil. Buralarda sıkıntı çıkabilir. yirmi günlük döngüsü de var burada. on günlük döngüsü de var. Fakat gerek yok yani. Çünkü neden? altı ile sekiz arası. altı verse bu sefer günlük temel hesaptakinden zarar etmiş olacaksınız. Bilginiz olsun. Gelin ilk önce şöyle bir yatırım yapalım. Bakın temel hesaptan gireceğiz. Çünkü çoğu arkadaşımız, kanalımıza yeni gelen arkadaşlarımız bu tür sistemleri tanımadığı için bunları belirtiyorum. Bakın bir sürü e, yatırım için e, coin var ama biz T R X ile yatırım yapacağız. Şöyle cüzdanı kopyalıyorum. Hemen şurada TronLink'e geliyorum arkadaşlar. E, şuradan send diyorum ve cüzdanı buraya yapıştırıyorum. Zaten benim cüzdanım, daha önce de göndermiştim buradan. Şimdi şöyle yüz T R X diyorum, send diyorum arkadaşlar. Ve şu an cüzdana, e, cüzdanımdan pardon çıkış yaptı. E, gördüğünüz gibi şöyle yenileyelim sayfamızı. Evet. Cüzdanımızdan çıkış yaptı. Şimdi biz e, şunu unutan arkadaşlarımız oluyor. Mutlaka gönderimi tamamladıktan sonra eğer TronLink üzerinden gönderiyorsanız çok hızlı olacaktır. Zaten hemen şöyle basabilirsiniz. Bakın hemen bakın çok hızlı bir şekilde geçti. Ama borsalardan biraz daha yavaş gelir. O yüzden telaş yapmayın arkadaşlar. Şu an para çekme limitimde gördüğünüz gibi on iki T R X'im var. O yüzden e, iki gün sonra ödeme kanıtı videosunu da yapmamı isteyecekmiş. Bakın takımı göstermiştim. Zaten şurada e, temel hesabınızdan, pardon promosyon hesabınızdan temel hesabınıza da para aktarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. E, bu şekilde de gelir elde edebilirsiniz. Ben normalde mesela bunu on iki nokta sizlerle birlikte aktarayım. Normalde aslında sistem sahipleri bunu sevmezler. E, çünkü bu tür hareketleri sisteme zarar veriyor diye düşünürler ve bu hesapları çabuk kapatırlar. Bilginiz olsun. Böyle peş peşe her gün yapmayın. dört beş gün arayla çekim yapın, tekrar yatırım yapın. Bunu da bildireyim sizlere. Çünkü o şekilde yaptığınız zaman bu kişi sistemi destekliyor, algılanır ve nasıl bir algoritma kullanıyorlar bilmiyorum ama diğer türlü en çabuk kapanan hesaplardan olursunuz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Referans bölümünü zaten sizlere belirtmiştim. yirmi dört saatte bir şu gelir kısmına girip burada gelir toplama kısmı var. Bunu ödeme kanıtı videosunda olmazsa göstereceğim sizlere. Bu kısımda e, temel seviyeyi gösterdik. E, heh, Google Play'de yok ama A P K'sı var. İndirip kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, başka da herhalde anlatacak bir şeyimiz de kalmadı. Zaten canlı e, müşteri temsilcisi mevcut. Cevap veriyorlar. Sistemin birçok dil desteği var. Bunu da bilin arkadaşlar. Çünkü e, İngilizce kullanıp daha sonra e, diğer tarayıcılardan açtığınızda bakiyenizi göremeyebilirsiniz. Nokta veya virgülünüzü tanımaz. Bunları bilin. E, ona göre dillere bakarak kullanın sistemi. E, sistem hakkında başka da anlatacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Birçok arkadaş sorduğu için.
Bu, bu tür sistemlerde bonus adı altında şöyle şurada bunda da on bin T R X yazıyordu. Bir bakiye verir. Bu bakiye hiçbir işe yaramaz. Sadece e, orada göstermeliktir. Bunu alamazsınız. Bunu almanız için size e, sistem kapanacağı dönemlerde e, şu kadar para yatırırsanız işte on bin T R X serbest kalacak dedikleri zaman inanmayın. Bunu da size buradan bildirmiş olayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah bu sistemden de kanal olarak güzel kar elde ederiz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.